Herkese merhaba, Özlem'in Renkli Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yufka kullanmadan ve çok az unla ıspanaklı börek tarifimi paylaşacağım. Öncelikle yumurtaları bir kaseye kırıyoruz. Ardından üzerine yağı ve yoğurdu ekliyoruz. Bütün malzemeleri çırptıktan sonra baharatlarını ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Böreğimiz için ıspanakları ve taze soğanları ince ince doğruyoruz. Doğradığımız bütün malzemeleri yumurtalı karışımın içine ekliyoruz. Ardından peynirli karışımı da kaseye alıp hepsini karıştırıyoruz. Ardından un ve kabartma tozunu da ekleyip bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Kaşık yerine elinizi kullanırsanız daha rahat homojen bir kıvam elde edebilirsiniz. Ben kabartma tozunu eklemeyi unuttuğum için sonradan ilave ettim. Siz direkt unun üzerine ekleyebilirsiniz. Böreğimizi pişireceğimiz kalıba yağlı kağıt seriyoruz. Tüm malzemeyi kalıba alıyoruz. Ve en son üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyoruz. 200 derece fırında üzeri kızarana kadar 25-30 dakika pişirin. Eğer siz de ıspanaklı börek tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.